Hı. Öyle aklıma geldi bir şey. Ee, yaralı elli, ellerinde vücutlarında yaralar olan, olan böyle kırmızımsı yaralar ve kabuk tutmuş o şekilde yaralar olan Brezilyalılar falan falan. Şimdi yani o Brezilya'nın bir e, eyaletlerinden bir yerdeydi. Orada şimdi bir sivrisinek türü vardı. E, o sivrisinekten dolayı bunların elleri melleri yaralıydı sanırım. Bu sivrisinekler iki üç zaman dilimindeydi bunların. Hani e, hayvan yani böcek işkencesine giriyor tabii bu. Tabii o bu sivrisinek oranın yerli sivrisinekleriydi vesaire vesaire. Bu yüzden bunların elleri melleri yaralıydı. Bunlar tabii o yaralı maralı elleriyle yiyecekler falan yapıyorlar ama e, özünde o yaralarındaki mikroplar işte yara sıvıları falan yiyecekleri falan karışıyor. Bu yiyecekleri yiyenler e, hastalık falan kapar yani teknik olarak. E, bu Brezilyalar böyle iğrenç miğrenç e, mide bulantısı, midem bulanmıştı. <coughs> Öyle o yüzden oradan topuklamıştım yani. Bu kadar. Tabii sivrisinek çeşitliydi aslında. Küçük bir, bir sivrisinek değil, büyük bir sivrisinek yani biraz değişik büyük bir sivrisinek ama bu sivrisinek iki üç zaman diliminde olsa gerek. Yani bilmiyorum, aynı zaman diliminde olunca öyle e, sıkıntı çıkmıyor yani hastalık babında pek. Yani bazen çıkar ama öyle çok çıkmaz. Bunlar sivrisinek yani iki üç zaman diliminde diyeyim. E, iki hasta bunlar vardı ama bunların elleri, vücutları falan yaralı bereliydi yani. İğrenç miğrenç bir şeydi yani, anladım ya. O yüzden bunların <clears throat> midem bulanı yemeklerinden yememek gerekiyordu. Çünkü bunlar yemeğe dokunuyor falan. O yaralarındaki sular falan artık neyse yara sıvısı diyeyim. Bu geçiyordu bu yemeklere. Ama bunu yemekleri yiyenler hastalanırdı yani. Hastalık oluşurdu yani kesin olarak. Bilimsel bağlamda diyorum yani. Anladım yani. Dediğim gibi öyle yani tam olarak böyleydi. Brezilya'nın bir yerlerindeydi bu böyle. Bunlar yaralı bereli bir şeydi yani. Yaralar falan vardı. Böyle kırmızı kabukumsu yaralar. O şekilde bir yaraları vardı bunların. E, böcek işkencesiydi yani. Öyle yani. Yaralı Brezilya. Orada dolaşıyorum tabii. Ben de Brezilya'ya yakarken gidiyorum. Rihanna'nın anasını sikiyorum. Rihanna'yı doğuyor. Vesaire. Anlatabiliyor muyum? Anlatamadım. <laughs> Anlatamadım. Evet, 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 evet. Öyle yani bunlar öyle topluca yaralı belli bir şeydi yani vücutlar falan falan yani. Midem bulanmıştı yani. Bir daha da oraya şeye gitmedim tabii şimdi. Bunların yiyecekler falan yani. Ben de hastalanırım yani. O bölgeden uzaklaştım yani.
Tabii bu sivrisineği araştırınca o bölgenin yerel sivrisineği gibi sonuçlar çıktı tabii. Böyle bir baktım yani mesela. Buraya ait, burada tamamen bir sivrisinek türüydü. Büyüktü biraz. Küçük sivrisinek değil, büyük bir sivrisinekti. Yani biraz büyüktü. Öyle bu sivrisineklerin işkencesine maruz kalmakta. Vücutta yara, kabuklu yaraların oluşmasına neden oluyor. Ama bu kabuklu yaralar vücutlarda yemek yapınca bu kabuktaki yara sıvıları falan diyeyim yemeğe karışır. Bu yemekleri yiyen hastalanır, hasta, zayıf olur. Sıkıntılar olur biyolojik sen yani. Bunlar hasta tabii. Vesaire. Evet, şimdi hatırladım. Yani ben bu bölgeye başka bir hayvan da getirecektim. Bu sivrisinekler bir kombin yapayım bakayım etkisi ne olacak diye böyle bir şey deneyecektim. Hangi hayvanın sonra bu böyle? Ya Brezilya'nın bir eyaletindeki bir durumdu bu. Heh, bu kalemun sanırım yani bunların e, köy mü diyeyim artık öyle bir şeydi. Bir, bir kalem başka bir Brezilya eyaletinden bu kalemunları alıp getirip bunların köylerinin artık iki üç zaman dilimine koysam gerek koyuyorum. Hani bu bu kalemun ve sivris, bu tarz sivrisineğin etkisini bir kombine kalsınlar bakalım ne olacak diye merak etmiştim. Ee, olan şey vücutlarındaki yaralar gitmişti bunların. Evet, gözlerini gözlerini yüz seksen derece döndürebiliyorlardı. Yani bu siyah görünen yer var ya, şunu şöyle döndürüyorlar, full beyaz oluyor burası. Bunlar öyle bir şey <laughs> yapmaya başladılar. Evet, ödüm kopmuştu, kork-, koptu tabii ama dedim hani bunlar ben filmlerde de kullanabilirim. <laughs> Tabii bunlar o yüzden ruh taşı saldırılarından etkilenmiyorlardır. Ee, bu kalemun ve oradaki o sivrisinek kombininin işkencesine maruz kalanlar ruh taşı saldırılarından etkilenmezler. E, gözlerini yüz seksen derece döndürebilirler. Böyle yani sadece beyaz nokta, gözlerinin sadece beyazlık görünür. O şekilde olurdu. Şimdi hatırladım yani. Vücutlarındaki yaralar da gitmişti böylelikle. Ruh taşı saldırılarına etkilenmiyorlar. Bunlar gözlerini yüz seksen derece döndürdükten sonra çok enerjik olurlar. Hani bunlar e, çok en-, öyle yaptıklarında bir anda enerjik olurlar. Hani mesela kuş kombinlerine hani hava soluyunca enerjik oluyorlar ya. Bunlar öyle yapınca gözlerini böyle şey yaptığında çok enerjik hale geliyorlar. Ee, geç yaşlanırlar. Hani normalde normale oranla üç dört kat daha geç yaşlanırlar. O kıvamda geç yaşlanıyorlar. Ve yaşlı olsalar bile bir gençten çok daha enerjik olabiliyorlar. Ee, çok daha verimli ve çok daha enerjik olabiliyorlar. Ee, gözlerini öyle yaptıktan sonra düzeltirlerse gözlerini, hala o enerji kalır yani onlarda. Ee, bunlar gözlerini öyle yapınca bazı hayaller görürler ama bu hayaller genelde birilerinin rüyasın, rüyadır yani. Ya birileri rüyasında görecektir onu ya da e, görmüştür ya da o anda görüyordur, yani böyle bir şeydir. Yani gözlerini yüz seksen derece döndürdüklerinde bunlar bazı hayaller görürler ama bu hayaller başkalarının rüyasıdır. Mesela fare kombininde halüsinasyon görülüyordu ama o halüsinasyon gerçekte yaşanan bir şeydi yani o şey.
E, öyleydi. Ama burada bunlarda bunların gördüğü şeyler bir rüyada olacak ya da olmuş olan şeylerdir yani. Birinin rüyasını görebiliyorlar öyle yapınca bunlar. E, bu böyleydi. E, ben Brezilya'da öyle gittim. Baktım yaralı bereli, midem bulandı. Topulladım ama sonra dedim bunlara bir köydü galiba, bilmiyorum. Bu kalemon aldım bir başka bir Brezilya eyaletinden. Getirdim oraya koydum o köylerine. Bunlar öyle şey olacaktı yani. Hem sivrisinek hem bu kalemunun etkisine kalacaklar ve yapılarında değişiklik olacaktı. Vücudundaki yaralar gidecekti bunların. Ve bunlar gözlerini yüz seksen derece döndürebileceklerdi ve gözleri bembeyaz kısmı kalacak. Yani böyle bembeyaz bir şey kalacaktı bunların. İşin sırrı bu. Bunlar da böyle şeyler yapabileceklerdi. Bir nevi bunlara hayvansal güç kıvamına ulaştırdım da denilebilir. Ama şey de düşündüm, hani filmlerimde bunları kullanayım yani. Bunlar iyiymiş. <laughs> Filmlerimde daha korkutucu korku filmi falan yaparım. Bunları kullanırım dedim hani. Gerçekçi falan böyle şeyler dedim tabii. Bunlar üç dört kat daha genç yaşlanırlar. Gözlerini yüz seksen derece döndürdüklerinde çok enerjik hale gelirler. E, haliyle bu güç olarak da yansıyabilir. Ama enerjiktir. Enerji diyeyim ben, güçten diye enerjik diyeyim. Bunlar çok enerjik hale gelebiliyorlar. üç dört kat geç yaşlanıyorlar. Gözlerini yine yüz seksen derece döndürünce bazı hayal ve halüsinasyon görüyorlar ama bunlar başka birilerinin rüyalarındaki e, şeylerdir. Yani ya olmuş ya rüyada gerçekleşmiş ya da rüyada olacak olan şeyleri bunlar bir nevi görüyorlar. Öyle bir durum var. Ee, <clears throat> Bunlar bu kalemon ve bu sivrisinek şeyinin etkisine kalınca bu hale geldiler yani. Yani getirdimleri bu hale. Ee, Brezilya'nın bir şeyiydi yani vesaire vesaire. <clears throat> Yani hastalıklı bir durumu bir anda dezavantaja ve artıya çevirdim yani, <laughs> anlatabiliyor muyum? Yani bunlar da biraz özellikli mi özellikli bir şeydi. Dediğim gibi hani yüz seksen derece döndüğün sonra bir hayal görüyorlar ama bu onun bunun rüyası oluyor. Şimdi bu rüyadan bunlar verimli şeyler çıkartabiliyor. Hatta o rüyadaki o ruhun karakteri nerede, konumu nerede falan bu tarz şeyleri sanırım çıkar, öğrenebiliyorlar bunlar. Hatta hangi mallara sahip falan. Bazı istihbaratsal şeylere de ulaşabiliyorlardı bunlar. Bunların formülü öyle bir şeydir. Ee, anlatabildim mi? Enerjiktirler. Yani çok enerjik olabiliyorlar. E, güç demeyeyim, enerjik diyeyim. Ama bu güç diye yansıyor. E, bunlar böyleydi. E, özünde öyleydi. Ben de bunları bir yerden bu kalemun alıp gittim oralara koydum. Böyle çifte o hale geldiler yani. Ben de merak etmiştim ne olacak diye. Sivrisinek ve bu kalemun karışımı. Böyle bir şey oldu bunlardan. E, bunlarla ilgili diyeceğim bu kadar. E, Evet, bir de bunlar sanırım e, hızlı kilo verebiliyorlar veya hızlı kilo alıyorlar. Yani bir şey yiyince kilo alıyorlar ama hani iki üç zıplasalar hemen e, zayıflayabiliyorlar. Böyle bir şey de var sanırım. Yani hatta o yüzden bunları sanırım ip atlama ipleri var ya, ip atlama şeyi. O iplerden verdim, hani öyle ip atlaya atlaya bayağı bir kilo veriyor hani. Hani bir normalde canların böyle bir ayda iki ayda vereceği günün bir, birkaç ip atladıktan sonra veriyorlar o kiloyu. Yani bunlar bir de zayıflayabiliyor kolay bir şekilde, onu da söyleyeyim. Ee, bunlar böyleydir. Ee, bu kalemin ve sivrisinek etkisine maruz bıraktımları. Yani ben gelmeden önce sivrisinek etkisine maruz kalmışlardı. Ben gittim bu kalemin getirdim ekstradan. Ee, öyle kombinin etkisine maruz kalmaya başladı. Görünürde gözlerini yüz seksen derece döndürebilir bunlar ve sadece beyaz şey görünür. Ama bu ne anlama gelir? İşte bu söylediğim şeyler anlamına gelir. Bu da e, tabii artı bir durum. E, yani biraz güçlü hale geldiler hani bunlar, anladım yani. Değil mi? Bu enerjik olabiliyor ama bu enerjik güç de oluyor yani. Ama tabii tam güç demesem ne? Değil mi? Sıralamışlar yani sıfır, e, en güçlüsü sıfır silahlı olanlar. E, sonra o, o hangisi demiştim? Yani enerjik işte yani o, o şekilde yani enerjik kıvamında oluyor bunlarda. Enerjik hale geliyorlar. Yani güçleri enerjik seviyesinde yani. Twitter'da paylaştım bu şeyi. Şimdi çıkartamayacağım şeyi. İşte Brezilya'daki bir durum. Çok da bir şey yapmadım. Gittim başka Brezilya şehrinden birkaç tane bukalemun alıp gittim bunların köyüne koydum artık. Öyle bir şey yapmıştım. Bunlar o yüzden yaralardan kurtulup biraz e, süper konuma, süper güçlü konumuna geldiler vesaire. Öyle yani. E, bu konuda diyeceğim bu kadar. Bunların da, bunlarda olan şey tam olarak buydu. Dediğim gibi bu hayvanlar iki üç zaman diliminde bulunması gerekiyor ki o şekilde etkisi olsun diye. Yoksa aynı zaman diliminde bulunma öyle bir etkisi olmaz yani vesaire yani öyle bir şey yani. Ee, yine de iki üç zaman diliminde olmaları gerekiyor bu hayvanların ki öyle olsun yani. Anlatabiliyor muyum? Muhtemelen e, ben Karken çektiğim bir korku filminde de bunları kullanmışımdır. E, ve hani <laughs> böyle beyaz gözükmüşse o gerçektir muhtemelen, lens falan <laughs> değildir yani. Onu o şekilde yapmışımdır yani. E, Brezilya'da takıldığım aralıklarda işte bir hikayede böyle bir şeydir yani. Dediğim gibi orada çok da emek harcamadım. Aslında çok da çalışmadım. Mesela burada diyor Fatih Sultan Mehmet çok çalışıyor. Çok da emek, benim at benden daha çok yorulmuştur. <laughs> Fatih'ken bindim at benden daha çok çalışmıştır yani, emek harcamıştır. Öyle açıkça öyle diyeyim yani. <laughs> Yani burada Fatih çok emek harcadı onu ya.
Yani çok da çok kıpırdatma, benim keyfim değerlidir yani, anladın yani. Bu sivrisineklerle ilgili diyeceğim, e, biraz analiz ettim tabii yani yerel sivrisinekler tabii bu oranın öyle sonuç çıkardım, hani buraya daha çok aitler gibi öyle şeyler şey ettim. Hani ekolo, ekosistemine bakımında burada olmaları gerekiyor, hani gerekiyor. Şey çıkarttım tabii ama e, ben bu kalemini de koydum, hani acıdım bunlara yani, yaralı belli. İğrenç merenç durum midemde bu. <laughs> Biraz artı pozisyona getirdim yani vesaire vesaire, artık neyse öyle bir şey yaptım yani. Ee, bunlar gözlerini yüz seksen derece döndürürler. Bu kalemun ve bu sivrisinek etkisinde kalanlar. Bu o, böcek türlerinden yapılan kombinlerden de gerçi iyi askerler çıkıyor. Yani dediğim gibi yeşil bereliler mesela. Amerika'da yeşil bereliler vardı mesela. Neyse bu kadar. Ee, tam olarak hikaye böyle. Gittim baktım vücutları yaralı. Dedim bunların yemeklerinden de yememek gerekir. Çünkü o kabuk bağlamış diyelim. Bunların o sıvı bulaşıyor. Hastalıklı oluyor yiyecekleri. Ya, yani suya ellerini o su akar. Onun yiyecek ama hastalıklı yani. Bu da öyle kesin bir şey. Yememek gerekir bunların. Bu sivrisinek etkisi işkencesine maruz kalıyordu bunlar. Öyle gittim birkaç bu kalemi aldım koydum. Hani işe de yaradı şey babında. Vücutlarından yaralar gitti. E, biraz artı pozisyona geldi. Bunlar değil mi? Gözlerini yüz seksen derece döndürebiliyorlar ama e, bu bir nevi e, güç şeklinde bir şey. Yani biraz artı konumları oldu orada, anladınız mı bunların? E, çünkü öyle yapınca enerjik hale geliyorlar. Ruh taşlarının, ruh taşı saldırılarından etkilenmiyor bunlar ve başkalarının rüyalarını falan görebiliyorlar. Başkalarının rüyalarını görebiliyorlar. Bu da artı bir konum. Bu da istihbarat elde etmek için, hatta rüyasındaki kişinin nerede yaşadığını falan, nelere sahip olduğunu, bu tarz şeyleri öğrenebiliyorlar. Bunlar biraz artı konumlar. Hani hatta ben sanırım bunlardan birini alıp şehre inmiştim. Dedim şunu şunu hani böyle bir şeyler denedim bunlarla <laughs> yani. Çok verimli son şeylere ulaştım bunlar. Hani onu bunu rüyasını görerek nelere sahip olduğunu, hatta bayağı sağlam ne zulalara falan, yani böyle şeylere ulaşabiliyor bunlar. Bunlar o yüzden verimliler, güçlüler diyeyim ya da e, hayvansal güce giriyor yani üç, üç numara yani piramit güç yani üçe giriyor hayvanlar. Bunlar böyle gözlerini görünürde gözlerini yüz seksen derece döndürebilirler ama bu e, artı bir e, şeydi vesaire vesaire. Tam olarak durumlar böyle bir şeydir. E, ben Karl'ım o ara. Yani dev miyim? Hani gençleşen Karl mı bilmiyorum. Yani Karl mı yani? O orta alıyordum. Gittim öyle öyle oldu. Bir kay böyle gelişiyor yani.